Evet sevgili izleyenler, merhaba. Bugün size Mypresso kaşıklı espresso makinemizden bahsedeceğiz. Mypresso markasıyla dünyanın değişik noktalarından kalitesine güvendiğimiz, test ettiğimiz markalarla işbirlikleri yaparak piyasaya rekabetçi espresso makineleri sunmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde Mypresso markasıyla otomatik kahve makinelerimiz de var. Bu da işte karşınızda gördüğünüz kaşıklı kahve makinemiz. İki gruplu, tall cup, yüksek şase, dijital ekranlı ve porsiyon ayarlı Mypresso Q iki kahve makinemiz. Makinemizin kazanı on bir litre. Gerçekten iyi bir kazan, su kapasitesi var. Gene klasik bütün espresso makinelerinde karşımıza çıkan espresso su bölmeleri ayrı. Bu espresso su bölmeleri ayrı olduğu zaman da teknolojiye heat exchange teknolojisi diyoruz. üç buçuk kilowatt gücünde monofaze çalışan, iki yüz yirmi ile çalışan güzel bir espresso makinesi. Her tuşta farklı bir doz ayarı yapabiliyorsunuz. Single, double, single, double ya da manuel kullanıma müsait, manuel de kullanabilirsiniz. Burada dozaj ayarlarını kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Espresso çıktılarınıza göre. Kaşıklarımız standart olarak elli sekiz çap olarak geliyor. Sepet olarak da, e, alternatif derinlikler mevcuttur. İçinden çıkan sepetler single ve double doza göre ayarlanmıştır. Yani sekiz on gram single, on beş on sekiz gram double doz gibi düşünebilirsiniz. Ama bununla ilgili de alternatif sepet seçenekleriyle daha yüksek dozlarda kahveler alabilirsiniz. Klasik siyah bir kasaya sahip ve düz bir kasaya sahip. Aslında burada da cihaz size bir şans veriyor. Bu cihazı kişiselleştirmek çok kolay. Arka paneli, yan paneli ya da önüne istediğiniz gibi kendi coffee shop'unuzun markalarını, imaj giydirmelerini yapabilirsiniz. Bu makinenin üreticisi Fransız Conti. Conti markası gene dünyada kendini ispatlamış iyi bir üreticidir. Kendileriyle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde istediğimiz özelliklerde Myco'nun bünyesinde satılmak üzere bu makineyi Türkiye'ye getirdik. Bu giriş seviye bir espresso makinesi. Fiyatı ve performansı gerçekten fiyatına göre çok iyi. Tam bir fiyat fayda ürünü diye, diyebilirim. Bu segmentteki bizim eklemek istediğimiz en önemli özellik dijital ekrandı. Çünkü dijital ekranlı giriş seviye makine maalesef markette yok. Dijital ekranla beraber de teknolojinin bize izin verdiği kadar cihaz üzerinde bazı imkanları kullanmak istedik. Bu dijital ekran sayesinde espressolarımızı yaparken espresso yapış sürelerini görebiliyoruz. Yani cihazımızda shot timer özelliği var. Bu gerçekten baristaların her seferinde aynı standartlarda kahve yapması için çok önemli bir özellik. Aynı şekilde otomatik yıkama özelliği var ve yıkama yapılmadığı günlerde ertesi gün, mesela bugün yıkama yapmadan cihazınızı kapattınız ve gittiniz. Ertesi gün cihaz size yıkama yap uyarısı veriyor. Bu da gerçekten yıkama standartlarını korumak için harika bir özellik. Gene grup demleme teknolojisiyle alakalı ön demlemeyi kullan, ya da kullanma gibi bir fonksiyonumuz var. Cihaz ön demleme özelliğini kullanıldığı zaman çıkan kahve lezzetleriyle kullanılmadığı zamanlarda çıkan kahve lezzetleri farklı olabilir. Burada kendinize göre bir demleme tarzı belirleyebilirsiniz. Bu da cihazımızın standart özelliklerinden bir tanesi. Filtre ile ilgili bir özellik var. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Kullanmış olduğunuz filtrenin tüketimine göre, örnek veriyorum beş ton su tüketimini cihazınıza giriyorsunuz. Bu suyu kullandıktan sonra cihaz size filtre ömrü geldi diye uyarı veriyor. Biliyorsunuz filtre ömrü dolar ise ve biz bunun farkına varmazsak cihazımızın boilerinde ve pompasında çok ciddi arızalar ve büyük maliyetli bakımlar önümüze çıkabilir. Bu yüzden cihazın bize bunu uyarması gerçekten güzel bir özellik. Ve bununla beraber dijital ekrandan günde kaç kahve yaptığını, toplam kaç kahve yaptığını, hangi tuşları kullandığımızda info ekranından görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz tall cup, en yüksek bardaklardan espresso fincanlarına kadar ya da karton bardaklara kadar tüm bardak seçeneklerini makinemizde kullanabiliyoruz. Şöyle bir rafı var. Bu raf hareketlidir. İstersek sol grupta, istersek sağ grupta cihazda kullanabiliyoruz. Burada çok önemli özelliklerden bir tanesi aslında kazan basıncımızı yükseltip düşürmemize izin veriyor. Bu neden çok önemli? Grup ısıları biliyorsunuz kazan ısımızla beraber ortaya çıkıyor. Yani kazan ısımız, örnek veriyorum yüz kırk derece ise grup ısımız da doksan üç doksan dört derece olabilir. Kazan basıncını yükselttiğimiz zaman kazan ısımız yükselir. Kazan basıncını düşürdüğümüz zaman da kazan ısımız düşer. Cihazımızda da buna izin veren bir ayar var. Yani grup ısımızdan memnun değilsek ya da buhar basıncımızdan memnun değilsek bunu düzeltebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Bu da gerçekten kullanıcı için harika bir özellik. Evet, kapasite olarak iki yüz iki yüz elli fincan kapasiteye kadar tavsiye ettiğimiz bir cihazımız. Bizim bazı müşterilerimizde bundan iki tane de oluyor. Yani iki tane aldığınız zaman da beş yüz altı yüz fincanlara kadar çıkabilirsiniz. dört gruplu bir espresso makinesine sahip olmuş oluyorsunuz. Bu güzel makine Fransız menşeli ama Monaco merkezli bir şirket. Monaco merkezli Fransız Conti Mypresso markasıyla Escobarista ve myco online web sitelerinde her zaman var. Bu cihazla ilgili daha çok soru sormak istiyorsanız ya da diğer cihazlarımızla ilgili bilgi almak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve bizimle iletişime geçin. Teşekkür ederiz.